Yedul insanu bişşerri kedual hayır. İnsan acelecidir. Şerre de hayra dua ettiği gibi hemen dua eder. Değil mi? Maazallah. 19 yaşına kadar çocuğunu yetiştirir. Çocuk bir dediğini yapmaz. Boynum devrilsin der. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Allah Teala muhafaza eylesin. Bunlar hep sabırsız olmaktan. Yani din sabır. Oruçlar sabır. Pazartesi, perşembe oruçlarını tutun. Sabah namazına kalkınca yatmamaya çalışın. İşraklarda teheccüd. Yani böyle zorlana zorlana sabırla, değil mi? Ben mesela hocalarıma bakıyorum. Yani o ameliyatlara çok girenlerde muazzam bir sabır oluyor. Allah razı olsun. Beni yetiştiren Kaya Çilingiroğlu 65 yaşında bir gece ameliyata gittik. Gece 3 bayram gecesi. Yani milimetrik dikiş koyuyor. Yani normalde başka hocalar hani getirdiği yanında doçent uzmanlara bırakır bazı dikişleri. Yani basit yerleri hiçbirini bırakmıyor. Hepsine de sanki seyrediliyormuş. Herkes seyrediyormuş ki milimetrik dikişi koydu. Hani flaster değil mi? Yani üstü pansuman. Hani herkesin bir pansumancının yapacağı bir iş. Kendi böyle milimetrik kesiyor onu böyle makasla. Milimetrik yapıştırıyor böyle. Bakıyor oldu mu diye flastere. Ondan sonra hasta uyanana kadar başında da kalıyor. Oğlum diyor bu böyle diyor. Bu bir emanet diyor. Bu hasta diyor. Ya şimdi kaç doktor yapıyor? Niye? Anne babası sabırlı yetiştirmemiş. Ya ben de yardım edeyim. Ben de biraz onun rahat yetişmesine vesile olayım. Nasıl? Esasında kendi çocuğuna kötülük yapıyor. Allah muhafaza eylesin. Evet. Evet. Ve la taktulu evladukum haşyete imlak. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Evet, burasını Elmalılı Hamdi Yazır'dan okuyabilirsiniz bu ayetin tefsirini. Diyor ki o gün cahiliyede insanlar hani ne yapıyordu çocuklarını, değil mi, kız çocuklarını kuyulara atıyordu. Bugünkü daha dehşetli diyor. Modern cahiliye nasıl biliyor musun? Kürtaj nasıl bir şey? Rahmin içi mide gibi değil. Mideyi havayla genişletebiliyoruz. Çok ışıkla her yerini görebiliyoruz. Yani endoskopiye müsait bir organ. Yumuşak çünkü. Rahim öyle değil, sert. İçine hava verdiğiniz zaman genişlemez. Işıkla her yerini göremezsiniz. Dolayısıyla işte diyor ya, yani ben 1,5-2 ay oldu demek ki hamileyim. Doktor da bunu gördü. Bana dedi madem çocuk istemiyorsan biz bunu alalım. Nasıl alıyorlar biliyor musunuz? O karga burun vardır. Karga burun pensenin daha ince uçlusu. Onun gibi aletlerle karanlıkta giriyor içeri. Böyle ucuna bakıyor, bir şey gelmiş, bir şey gelmiş, sıkıştırıyor, çekiyor. Sağ kol.
Sağ kol. Onu bir yere koyuyor. Niye? Çünkü parçanın hepsini birleştirmesi lazım. İçeride kalırsa çok iltihap yapar. Parça, çocuktan parça kalırsa anne için tehlikeli olabilir. Bir daha içeri geliyor. Bir şey tuttuğunu hissediyor. Bir şey tuttuğunu hissediyor. Çat diye kırıyor onu. Bir bakıyor ki sol kol gelmiş. Onu da koyuyor. Kürtaj, kürtaj söylüyorum size. Yani bugün ben gittim işte ne güzel apartman, ne güzel hastane. Arabayı park ettim. Doktor çok güzel giyinmişti. He? Çok güzel muamele ettiler. Çok güzel aletler. Yani modern cahiliyenin diyor insan öldürmesi dehşet diyor. Dehşet. Dikkat edin, kıyaslamaya bakın. Şimdi bize süslenen şey nasıl bir şey? Yani ben size doktor olarak anlatıyorum kürtajı. Devam ediyor. Şimdi bir daha giriyor, daha kalın bir şey, kafa. Böyle ceviz kabuğunu kırar gibi kırıyor. Ya çekiyor, ah diyor kafa da geldi. Yeter mi? Birazdan göğüs kafesi geliyor. Birazdan kalça geliyor. Birazdan sağ bacak, sol bacak, ayaklar. Sonra yan yana koyuyor. Yaklaşık 15, 20, 25 parça. Şimdi tamam diyor. Sonra da böyle daha böyle kaşıkımsı, kepçemsi bir aletle girip iyice kazınıyor. Hani bir şey de kalmasın. Olur ya bir iki parmak kalmıştır. Kürtaj bitti. Çocuk parçalandı. Ya. Bakın ben burada bir imtihanım var. Tıp talebesi, çocuk 5 vakit namazlı, 5 vakit namazlı, Kur'an ehli de birisi. Evlendi. Bizim muayenehaneye geldi. Ya dedi, Salih abi dedi, başımıza bir iş geldi dedi. Dedim ne iş geldi? Evlendik ya dedi. Dedim ne güzel. Hanım hamile kaldı dedi. Dedim ne kadar güzel. Evlenmenin amacı ne? <laughs> Allah Teala ne yapacak değil mi? Yani evlenmenin amacı zürriyetin devamı. Allah Teala'nın kuralı. Ama dedi zamansız geldi dedi. Biz böyle bir şeyi bu zamanda istemiyorduk dedi. Nasıl? Bak imtihan oldu. Namazlı bir insan, Kur'an ehli bir insan. Ne yapacaksın? Dedi senin hanım dedi kadın doğumcu ya, bunu dedi alsın dedi. Nasıl? Sen dedim bize mi teklif ediyorsun böyle bir cinayeti dedim. Yani ben her şeyin ne olduğunu biliyorum. Benim hanımım mı yapacak dedim. Yok yapmayız. O günden beri görüşmüyoruz. O günden beri son gelişi oldu.
Hocam görüşme yasak koyarım.
<laughs> Efendim?
Görüşme yasak koyarım.
Değil mi?
Zarar.
Allah muhafaza eylesin. Yani imtihan ediliyoruz değil mi? Yani aynen dediği cümle bu. Başımıza bir iş geldi, planlamamıştık. Planlamamıştık. Yani Allah Teala o çocuğu yetiştiren kim? Allah Teala. Neyi beğenmiyor? Allah Teala'nın verdiği çocuğu beğenmiyor. Allah muhafaza eylesin. Verdiği imtihanlardan sevinçle geçmeyi nasip eylesin. Heh, ben nereye gittim birden? <laughs> Evet. Okuyun. Elmalı Hamdi yazar hem de Cumhuriyet yazar. Modern cahiliyenin nasıl insan öldürdüğünü. Ya onları bir de nerede kullanıyorlar? Makyaj sanayinde.
Yani yüzünüze sürülen kremleri çocuk parçalarından oluşuyor. Hastanelerde çocuklardan alınan parçalar yüz kremi oluyor. Allah muhafaza eylesin. Halbuki Efendimiz zeytinyağı söylemiş. Zeytinyağı teheccüd kremi. Süleyman Efendi Hazretlerinin kızı var, bir yere gidiyor böyle. Kadınlar da çok sohbete gelmiş. Fransa'dan gelen bir Müslüman kadın diyor yüzünüz diyor çok parlak diyor. Nereden, nasıl yaptınız bunu diyor. Teheccüd diyor. Kadın da bütün Avrupa'yı araştırıyor teheccüd kremi. Teheccüd kremi bulamıyor bir türlü. <laughs> Ya diyor senin kremi bir türlü bulamadım diyor. O diyor krem değil diyor. Teheccüde diyor kalkınca diyor yüze vurulan abdest suyu. Allah Teala ayırmasın. Nur değil mi? Nur. O nur değil mi? Yaşlandıkça, o Kur'an ehli oldukça, o namaz ehli yüzü nasıl pırıl pırıl oluyor değil mi? Pırıl pırıl oluyor yüzünden. Allah Teala diyor ki o yüzlerindeki nuru tanırsın. Kim veriyor nuru? Allah kendi katından veriyor. Allah Teala ayırtmasın bize. Evet.